Bildiğiniz gibi Arap Baharı'nı da aslında tetikleyen, bir anlamda bunun altyapısını hazırlayan bir hacker grubu. Aynı grup son Taksim olaylarında da çok etkili oldu Türkiye'de. Siz neler tespit ettiniz?
Şimdi Mehmet Ali Bey, ilk önce biz kimiz veya ben kimim onu söyleyeyim. Ben Ay Yıldız Tim kitabının yazarıyım. 42 yaşındayım. Şu ana kadar hiçbir oy kullanmadım. Yani siyasetten tamamen uzak. İnsanları insan olarak seven bir insanım. Artı başta Halk TV konusunda bize sürekli sesini tekrar bana geri geliyor, ondan şey yapıyorum. Şimdi bu konuda ilk başta bir açıklama yapayım. Ben bir sene önce Nihat Genç'in Facebook'ta 400 bin kişilik sayfası hacklenmişti. Bizzat teslim eden kişiyim. Hackleyenlerden alıp. Bunun bilinmesi lazım. Yani bizim siyasetle veya bir yerle bağımız yok. İkincisi, ben bunları madde madde açıkladım. İnanılmaz şeyler var. Onları da size açıklayacağım. Twitter, ben bunu Korkusuz Medya'da da yazdım Twitter'ı. Milli İstihbarat Teşkilatı Twitter konusunda vatandaşlarını uyardı. Bunun sebebi Twitter'ın arkasında İngiliz istihbaratının olması. Biz bunu biliyoruz. Halkın da bunu bilmesi lazım. İkincisi, bakın hemen konudan konuya geçeceğim. Olayların olduğu 2 gün önce Yiğit Bulut'un Twitter'ı engellendi. Twitter adminleri tarafından. Ve bunun savaşını verdiler bizim çocuklar sabaha kadar. Çünkü Yiğit Bulut bu esnada konuştuklarıyla sosyal medyada fazlasıyla izlenen bir insandı.
Hemen bir hatırlatma yapalım.
Şimdi gelelim İnci Sözlüğe.
Yiğit Bulut çok kıymetli bir meslektaşımız. Son birkaç konuşması kendi televizyonunda, Kanal 24'te yapmış olduğu konuşmalar gerçekten çok takdire şayan ve çok yerinde tespitlerle dolu.
Evet.
Buradan izleyemeyenlere internette bulup izlemeleri tavsiye ediyoruz Yiğit Bulut'un konuşmalarını. Buyurun devam edin lütfen.
Evet. Şimdi Ay Yıldız Tim'i merak edenler Facebook'ta, Google'da Ay Yıldız Tim diye yazıp bulabilirler. Biz her şeyden önce Atatürkçü, milliyetçi, inançlı, inançlı insanlara da saygısı olan insanlarız. Ekibin, ben kitabını yazdığım için biraz önce konuştuğunuz insan bu ülkeye kardeşini ve şehit vermiş bir insan. Biraz önce televizyondaki arkadaşımız kendilerini vatansever olarak görenler...
Norveç'ten bağlandığımız hacker arkadaş, evet.
Evet abicim, babası gibi gördüğü, sevdiği kardeşini bu ülkeye şehit vermiş bir kardeşim benim.
Şimdi bizim de sürekli sosyal medyada uğraşanlar veya...
Şimdi İshak, şöyle bir şey mi var? Biz daha önce de seninle birçok defa yayınlar yaptık aslında bu siber teröre karşı kamuoyunu uyarmak için.
Evet abi.
Sizin gibi aslında milliyetçi, vatanına, devletine, milletine bağlı gençlerin oluşturduğu bir hacker grubu var. Bir de bunun karşısında terör örgütlerinin ve yabancı istihbaratların güdümünde olan hackerlar mı var?
Evet, sonuna kadar. Aynen.
Ve bunların siber savaşı mı söz konusu? Ve bu olay Taksim'de nasıl ortaya çıktı?
Bakın bunlar siber savaşı değil. Bunları hackli Türk sitelerine saldırılar istihbaratla, yabancı dış unsurlarla beraber yapılıyor. Onlar hacklemiyor. İçerideki örnek vereyim, bu Hatay konusunda hemen geçeyim size.
Evet.
Bakın ben şuradan göstereyim. Gizli. Bizde de var gizli olan şeyler, belgeler. Biz bunları yayınlamıyoruz. Hiçbir yere de vermiyoruz. Şimdi bunların arkasındaki insanlar önemli. Bırakın RedHack'i. RedHack bitecektir. Bakın arkadaşım da söyledi. Twitter da bitecek. Bundan 3-4 gün önce Twitter'ı zaten yavaşlattılar.
Şimdi sizin İshak, bildiğim kadarıyla sizin grup Twitter'ı birkaç saatliğine durdurdu küresel çapta, dünya çapında.
Twitter 40, evet.
Bunu nasıl becerdiniz?
Şimdi bakın bizim ben size bu kitabı gönderdim biliyorsunuz, okudunuz da. Bu kitapta çok gizli şeyler yazılıdır. İkincisi, kitap reklamı yapmıyorum. Bu kitabı satmıyoruz.
Evet.
Bunu söyleyeyim ilk önce. Gerekli yerlere hediye ettik. Onları da biraz sonra açıklayacağım. Şimdi Twitter'a saldıran arkadaşlarımız Ay Yıldız Tim'in kurucular arasında işte Barbaros ismini kullanan Alara isminde bir bayan. Onların yazmış oldukları programlara saldırdılar.
Peki neden yaptılar onu soralım.
İlk önce cumartesi pazar Twitter...
Yani sizin grup Twitter'ı en sıcak anlarda niçin durdurdu? Neydi amacınız?
Ya bakın, Gezi Parkı'ndaki olay veya normal vatandaşları, bunları izleyenler şimdi hep belgeyle konuşacağım. Ben herkesi, bu genç kardeşlerimizi otobüste yakanlarla bunların bağlantısını açıklayacağım. Şimdi ülkeniz yabancı istihbaratçılar tarafından işgal edilmeye çalışıyor, maşa kullanılarak ve siz buna inanıyorsunuz, genç kardeşlerimiz inanıyor. Biz bunu engellemeye çalıştık. İkincisi, Twitter'da Facebook'u ayrı tutuyorum çünkü Facebook'la bizim anlaşmalarımız var. Onu da açıklayacağım biraz sonra. Twitter'da tamamen yalan üzerine kurulu komplolar var. Genç kardeşlerimize ergenlik çağında inanılması bir güç, 12-13 yaşında insanların beyinlerini yıkamaya yönelik yayınlar yapılıyor. Şimdi ben şeyi söyleyeceğim size. Bakın, Bu kişi İnci Sözlüğün başındaki Serkan denen vatandaş. Bu kişinin kim olduğunu devletin güvenlik güçleri bilir. Bakın yakıp yıktığı otobüste bu. Bu vatandaş. Gençler bakın devletinize ihanet edeni ben size söyleyeceğim. Şimdi burada açıklayamayacağım, gösteremeyeceğim ama.
İshak, burada ben bir uyarıda bulunacağım. Biz şimdi bir vatandaşı İnci Sözlük ya da bilmem ne sözlük yazılarını alıp da ekranda hedef olarak lütfen göstermeyelim.
Tabii.
Olabilir eğer yapmış olduğu bir suç varsa onunla ilgili güvenlik birimleri soruşturma yaparlar.
Yok yok, hedef göstermiyorum. Bakın.
Biz onu hedef olarak lütfen göstermeyelim.
Haklısınız, haklısınız. Onu şöyle söyleyeyim. Ben burada gösteremediğim bir şey var. Bu da yanan, otobüste yanan bir tane genç kız kardeşimiz vefat etti biliyorsunuz geçen dönemlerde, aylarda. 20 yaşlarında bir genç kız kardeşimiz.
Evet, Serap, otobüste yakılan Serap.
Allah'ınızı severseniz. Evet, şimdi bakın herkesin evladı var. Şimdi aynı otobüs yağmalaması, otobüs yakılması. Size şunu söylüyorum. Hepsi ortak bir noktadan yönetiliyor. Hepsi aynı.
Bu önemli. Bunu anlatalım.
Bakın genç...
Yani bazı sözlükler, İnci Sözlüktü, Ekşi Sözlüktü, işte onların orada çok aktif olduklarını biliyoruz.
Evet.
Hacker gruplar, Anonymous, Red Hack, yani bunların ortak bir noktası var. Yani daha doğrusu bir şekilde bunları birileri ortak hareket ettiriyor. Bunu anlamak lazım, bunu anlatmak lazım asıl galiba.
Şimdi bilişim dünyasında bilişim tuzakları diye bir şey var. Maddeler halinde söyleyeceğim. Her türlü paylaşım laptoplarınızda, kameralarınız açıldığında sosyal medyaya girdiğinizde bir kere bilgisayarınız size ait değil. Bunu baştan sona bilin. Otomatik olarak kameralarınızı açabiliyorlar. Evinizi dinleyebiliyorlar. İkincisi sosyal medya üzerinden duygusuz bir gençlik yetiştiriliyor. Oyunlarda savaş, biliyorsunuz sürekli savaş. Bakın bunlar hep istatistiklerde vardır. Polis ve asker olmuyor genç çocuklar. Terörist oluyor oyunlarda. Onu seçmiyor. Bu özellikle yapılıyor ki ileride polise ve askere saldırılması normal olsun diye.
Yani anlamayanlar için açalım biraz.
Bunların hepsi bilinçlidir.
Ben de o yaşlarda çocuklarım var. Biliyorum bu oyunların aslında ne melanet bir şey olduğunu. Bir savaş oyunu var. Çocuğa sen terörist ol, ben polis olacağım diyor. Çocuğu terörist yapıyor. Bunu söylüyorsun sen. Yani sanal ortamda çocuk terörist rolünü oynuyor.
Evet, o normal hayatta da bu genç kardeşimiz, 13-15 yaşındaki genç kardeşimiz bir polise taş atmanın veya bir polisi vurmanın normal olduğunu görerek yetişiyor.
Ve onun sanal ortamda provalarını yapıyor diyorsun İshak.
Bunlar tamamen şey. İkincisi, Yap tabii. Tabii ona göre yetiştiriliyor. Bilinçaltı bunlar. İkincisi oyunlarda özellikle yarı çıplaklık bayanlarda ve erkek oradaki oyun şeylerinde onları algılıyorlar. Çıplaklığı öne gösteriyorlar. Çocuklara yalan üzerinden, bakın Facebook'a veya Twitter'a girerken yaşınızın 13 üzeri olması diyelim. Şarttır belli bir yaş. Yalanla başlıyor.
Evet.
Facebook'un araştırmasında %38'i 12 yaş altı, biliyor musunuz bunu? Facebook kendisi açıkladı. Bu şekilde başlayınca tamamen farklı bir dünyada. Facebook'ta veya Twitter'da mesleğinize baktığınız zaman,
İshak, vaktimiz sınırlı. Şunu söyleyip kapatalım seninle ilgili bölümü.
evet.
Bu bir takım sözlükler ya da hacker gruplarını kullanan yabancı istihbarat örgütleri var mı?
Evet.
Bunu çok açık net söyleyebilir misin bize?
Var. Ben bir şey daha, çok önemli bir konuyu açıklayacağım Mehmet Ali Bey. Bakın, takunyacılar diye Twitter ve Facebook'ta gruplar var. Size şunu söylüyorum, yaptığı oyunu bu gençler bunu anlasın. Tesettürlü, normal açık insanları tanıdıklarına tesettür giyip Atatürk posterlerini yakıyorlar kamerada, resimlerde. Kendileri yapıyor bunu. Açık bayanlara da Kur'an-ı Kerim yaktırıyorlar. Yani oyunu düşünün, milyonlarca birbirine tepki olarak diyorum. Benim genç kardeşlerim, bakın hepimizin çoluğu çocuğu var.
Peki İshak, kim yazıyor bu oyunları?
Bu oyunla...
Bu oyunları kim yazıyor?
Bakın Mehmet Ali Bey, maalesef biz Sayın Başbakanımıza bu konuda ulaşmak istedik, engellediler. Tamam mı? Ben burada konuşamayacağım şeyler vardır. İnşallah görevi olan, yani Ulaştırma Bakanlığı'nda veya belli yerlerdeki insanlar bunları bulsunlar. Ben burada fazla şey konuşamıyorum. Çünkü bu geliyorum diyen bir şeydi. Sizinle bu üçüncü programımız.
Evet.
Geçen programda da aynı şeyi söyledim. Bakın sadece bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musunuz? Türkiye Başbakanı'nı darbedin. Avrupa'nın emri. Ben bunu kitaba yazmıştım. 181. sayfada. Yani Avrupa'dan Facebook, Twitter gibi sosyal medyadan Avrupa'daki insanları toplayıp başbakana, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına saldırı yapılmasını organize ettiler. Yani öyle büyük bir oyun oynanıyor ki Mehmet Ali Bey. Yani bu genç kardeşlerimiz bu oyunlara düşmesin. Ülkemize milyarlarca dolar verildi, zarar verildi. Bunları sanatçılar ödemeyecek. 1 trilyon, <laughs> 1 milyon dolar reklam parası alan beyefendiler ödemeyecek. Bankalar ödemeyecek. Benim asgari ücretle geçinen vatandaşlarım ödeyecek. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bakın ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak bunu söyleyeceğim Mehmet Ali Bey.
Evet.
Bunun reklamında değilim. Yapmayanlar utansın diye. Emniyet Genel Müdürlüğü Şehit Aileleri Derneği'ne. Biz çok zengin vatandaş değiliz. 7500 TL değerinde Abbas Gündüz.
Başkan Vakfı kitap hediye etmişim.
Evet, evet. Peki.
Genel kurum, ben sanatçılara söylüyorum bu sözümü. Gata Rehabilitasyon Merkezi'ne yine kitap hediye etmişim. Bu gösterilere katılanlar acaba gidip de onları ziyaret etti mi onu soruyorum.
Peki İshak.
Bu kadar vatanseverler, bu kadar askerlerini seviyorlar, gitsinler onları ziyaret etsinler.
Peki İshak, çok teşekkürler. Verdiğin bilgiler için çok teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ ol.
Teşekkür ederim Mehmet Ali Bey. Selamlar, saygılar.
Sağ ol. Hocam, hacker arkadaşlar dinlediniz. Yani aslında <clears throat> bir siber savaş var ki, bakın yani bu Twitter denen gerçekten de melanet şeyle.